Oh.
Ev mi kız o? Hadi. Hop hop ablacığım, çiğneyemez o kadar büyük o. Küçük küçük yedir ya.
Hindik hindik bir de ki nikara kazeda bixo.
Allah razı olsun abicim, bizi de evine aldın böyle. Sağ olasın.
Güzel bir hayır işlemişsin. Bu çocuğu getirdiğin için. Allah senden razı olsun arkadaş.
Bakalım abi, göreceğiz öbür dünyada. Sevap mı işledik, ne yaptık, ne ettik. Var da öğreneceğiz ama.
İnşallah hayır işlemişsin.
İnşallah abicim, inşallah. Ya abicim burada zor olmuyor mu böyle dağın başında bir başınıza yaşamak?
Arkadaş sen zorluk görmemişsin. Bir aşağı in. Açlık, sefalet, yoksulluk, dağa çıksan, kan, ölüm. Burada rahatız. Allah'a çok şükür. Yerimiz rahatız burada. Yerimiz güzel.
Ablacığım eline sağlık. Yemekler de çay da çok güzeldi. Mağaradan daha güzel değil mi kız? Cadı. Çok yemişim ha. Gözleri çok güzel değil mi kız? Güzel güzel. Çok güzel.
Sen uyu kızım, ben gözlerini düşüneceğim.
Hûn diçin İstanbulê?
İstanbul'dan başka bir şey anlamadım oğlum ya. Ha İstanbul, İstanbul.
Ez jî dixwazim herim İstanbulê bixwînim.
Olur, olur, olur.
İstanbul xweş e.
Heh. Bak bunu anladım ha. İstanbul hoş e. Yani İstanbul güzeldir. Güzeldir. İstanbul güzeldir.
İstanbul pir dûr e.
Ha. Ha. Şş, bana bak Mardin. Çok var daha. Yakın, uzak. Yakın, uzak.
Nêz e. Nêz.
Nize yakın. He, iyi. Of. Ulan dil de öğrenmeyince böyle oluyor işte. Ne demiş? İki dil, iki dil yani. Bir lisan, iki insan, iki lisan, iki insan. Güzel. Bana bak. Mardin'e yol. Araba, araba. Yol. Yakın. Lize.
He.
Ha, iyi, güzel. Sen hep burada geziyor. Dağlar.
Erê.
Dağlar hoşa.
He.
Ha.
Xweş e.
Hoşa. Kız, cadı. Şşt, iyi misin? Benden başka bir eşek bulduk ya. Vallahi ben de rahatladım ha. Vallahi hayvanın haline acıyorum ha. Benim gibi bir öküz, senin gibi bir öküz ikimizi birden taşıyor yani.